Nasıl istersin artık onu birbirine katarsınız abla.
E, bu.
Geçen yıl buradan dönümden bir buçuk iki ton mal alırken şimdi üç yüz kilo mal alıyoruz. Rekolte soğuktan dolayı bayağı düştü. Yani mallar ortada.
Geçen sene yılbaşına kadar, yani bu önümüzdeki geç...
Burada bir biber serasındayız. Bildiğiniz gibi örtü altı üretimimizde ilimizde yaşanan don afetinden dolayı ciddi derecede verim düşüklüğü var. Dolayısıyla bir üründe verim ne kadar azsa o ürünün fiyatı o kadar yüksek olacak demektir. Kaldı ki bir de bu ürünlerimizin, yani bizim örtü altında özellikle ürettiğimiz ürünlerin, ürünlerimizin üretim maliyetleri çok yüksek. Şu an biber serasındayız ama bütün ürünlerimizde bu verim düşüklüğü var. Bana göre en az yüzde elli. Yani domateste de var, salatalıkta da var, örtü altındaki bütün ürünlerimizde bu verim düşüklüğü yaşanmaktadır.
Eskiden üretimi seve seve yapıyorduk ama şimdi artık e, sevgi değil araziye gelmek istemiyoruz. O derece olduk. Şu gördüğünüz serada geçen sene dönümden bir buçuk ton dolma biber toplarken şu anda üç yüz kiloyu toplayamıyoruz. Geçen sene yaşadığımız soğuktan dolayı bu geçen dönemde bizi çok mağdur etti. Soğuk yetmiyormuş gibi halen televizyonlarda her gün işte biber pahalı, sebze pahalı, o pahalı diye konuşuyor. Ama gübremizi, mazotumuzu, elektriğimizi kimse konuşmuyor. Yani burada üreticinin sanki denize getirip denizden malı toplayıp getiriyormuş gibi görüyorlar. Biz öyle yapmıyoruz. Yani bu çok zor şartlarda topluyoruz. Şu anda geçmişte soğukla, şu anda sıcakla mücadele ediyoruz. Keşke gelip burada görseler bu ürün nasıl yetişiyor. Şu anda biz memnun değiliz. Üretici olarak biz bu şartlarda bir seneye bu üretimi yapamayacağız. Pahalı dedikleri halde yapamayacağız. Çünkü aldığımız girdiler yüzde yüz elli arttı, iki yüz arttı yani. Biz yapamayacağız. Ben seneye bu biberi ekemeyeceğim.
Gelir gelir bize bile kaç lira geliyor da şeyi söyleseydiniz aslında on bir liraya mı satıyorsunuz?
Yani. Neyi? Evet abi. Aynen öyle.
Evet. Şimdi de yirmi beş otuz.
Ne? Bu filizler çıktıktan sonra neresi kurumuş? Yap kibriti yap.
Evet, maalesef.
Süleyman abinin bahçesindeyim.
Hakikaten bizde, bizde gelecek seneler bitmez be.
Dayı pek şu an sulan, sulan ya, su istemiyor mu?
Ee,
Diyor ama. Toprakları su sulama
şimdi bu şeylerde vermez. Üstü kuru ama altı çamur.
Altı lira gidecek gibi.
Gözünün alabildiği yer.
E beşin altından böyle denize kadar.
Siz de biraz daha gelin. Hafif de şu...
Ay farkı var.
E, aynı farkı var.
Bir de buraya biraz fazla müdahale ettim. Bir iki kere gübre, bir iki kere su verdin. Ya orada döktüm böyle sıkmayınca romorkla ya yarın böyle şeyle sıyırtarakla şey derken köküne doğru gider. Yapacak bir şey yok. Bak bu alttaki ya bir iki göz gene
Yeni,
O sıkıntılar nasıl açacak da yok.
vardır.
Stresini açamaz ki.
yeni, yeni filizler artık ne yapacaksa.
Şu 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 yeşillerden. Şu gördüğünüz yerlerin tamamı yüksek seraydı. dört beş sene önce bir alternatif dedim. Hem üreticiyim. Acaba bu bizim, biz niye kazanmıyoruz? Bu paramızı komisyoncu mu yiyor? Dükkan aldım, komisyoncu oldum. Dedim acaba sevkiyatçı mı yiyor? dört sene sevkiyatçılık yaptım. Baktım maalesef yani bu paranın yenildiği bir yer var. O e, tarım ürününün parasını direkt tüketiciye ileten yiyor. Sevkiyat döneminde bu, bugünün şartlarıyla on bir liraymış e, bugünkü piyasa. E, işçisiyle, navlonuyla, nakliyesiyle yaklaşık on altı on yedi liraya mal olur. E, bakıyoruz ki pazarlardaki etiket otuz lira.
Ne bu?
Bu ne? Bu, bu, bu ne sevk edenin cebinde, ne üretenin cebinde, ne komisyonun cebinde. Nerede bu, bu para? Ya markettedir, ya manavdadır, ya e, bakkaldadır, ya tablacıda. Bir de bu yalnız İstanbul'da, Ankara'da olay değil, hem Mersin'imizde yani ürettiğimiz yerde de olay aynıdır.
Mersin'de bir ay önce, yaklaşık bir ay önce yaşadığımız soğuk, özellikle ilk günlerde tespit ettiğimiz sert çekirdekli diye tabir ettiğimiz şeftali, nektarin, erik, badem buna benzer ürünlerimizi tamamen yüzde yüz hiç çiçek bırakmadı. Şimdi bunun ağdını ağlarken tabii narinciyelerimizi bu kadar vurduğunu ilk günlerde hissetmedik. İlerleyen süreçte baktık ki narinciye bahçelerimiz kurumaya başladı. İşte göründüğü gibi bu hale gelmeye başladı. Ve en az en az bu ağaçlar iki yıl kendisini toparlayıncaya kadar hiç oradan ürün almadan masraf edeceğiz. Şu an Akdeniz ilçesindeyiz. Akdeniz'in hemen hemen bütün bölgelerinde e, sert çekirdekli namına bir şey kalmadı. Ki yani elli liralardan bahsediyorlar bugün sert çekirdeklinin, kalan yerlerdeki ürünlerimiz kırk elli lira bandında fiyatla gidecek. Yeni göreve başlayan Tarım Bakanımızdan e, çok ciddi beklentilerimiz var. Tabii Tarım Bakanlığımızın bütçesi nedir ne değildir bilemeyiz. Yani e, bu soğuktan, dondan zarar gören çiftçilerimize ne kadar, nasıl bir yardımda bulunurlar? Ama bizim talebimize gelince bir defa kesinlikle çiftçi borçlarının ötelenmesi, yani ertelenmesi faizsiz bir şekilde en az iki yıl.
Eğer borçlu olan çiftçimiz bu borçlarıyla alakalı iki yıllık bir erteleme alırlarsa sıfır faizle bir nebze de olsun rahatlayacaklar. Biz en azından bu yıl ya da önümüzdeki yıl iki yıllık mahsulümüzün bir kısmının e, telafi edilmesini, bir kısmıyla alakalı çiftçilerimize belli bir destekte bulunulması, bu gübre desteği olabilir, bu elektrik fiyatları olabilir, bu mazot fiyatları olabilir.
لا يروح جاي التلفزيون بنسحبه على التلفزيون.